Adıyaman'da da son zamanlarda maalesef.
Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, 26 Haziran Cumartesi ve 27 Haziran Pazar günü gerçekleştirilecek olan Yükseköğretim Kurulu sınavları YKS'ye girecek öğrencilere başarılar diledi. Adıyaman Belediyesi olarak sınava girecek olan öğrencilerin başarısı için üzerlerine düşen görevleri yerine getireceklerini sözlerine ekleyen Başkan Kılınç, milyonlarca öğrencimiz cumartesi ve pazar günü yapılacak olan Yükseköğretim Kurulu sınavlarına girecek. Bu sınavda ter dökecek. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Adıyaman Belediyesi öğrencilerimizin sınavı en rahat şekilde geçirmeleri için sürecince görev sınırlarımız çerçevesinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu anlamda belediye otobüslerimiz sınav günlerinde sınava giriş belgelerini gösterecek olan tüm öğrencilerimize ücretsiz olarak hizmet verecektir diye konuştu. Vatandaşların da sınav süresince daha dikkatli olmalarını isteyen Başkan Kılınç sözlerini şöyle tamamladı. Ayrıca vatandaşlarımızın da öğrencilerimizin sınavda daha rahat olabilmeleri için daha dikkatli olmalarını rica ediyorum. Bu vesileyle tüm öğrencilerimizi bir kez daha başarılar diliyorum.